Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizlerle Office iki bin on programında e, biliyorsunuz Word, PowerPoint ve Excel tarzı programları içeriyor. Bu programlarda karanlık modu, yani hepinize sevdiği Dark modu nasıl aktif hale getiririz onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle Dark modu açabilmeniz için herhangi bir Office programına girmeniz lazım. Ama Office iki bin on olması gerekiyor. Ben hemen Office'ten Word'a giriyorum arkadaşlar. Microsoft Word. Evet arkadaşlar, açılıyor. Buradan dosya menüsüne tıklıyoruz. Buradan seçeneklere tıklıyoruz. Burada renk düzeni isimli bir yer var. Buraya gelip burada üç seçenek çıkıyor. Buradan siyah yani dark modumuzu açık açıp aktif hale getiriyoruz. Tamam'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar menüler, kaydırma çubuğu, sayfa kenarlıkları falan. Ee, şu şeffaf yer bile siyah moda geçmiş durumda arkadaşlar. Ve e, her Office programında teker teker yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela PowerPoint'e girelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar PowerPoint'te de karanlık moda geçilmiş durumda. Aynı şekilde menüler, kaydırma çubuğu, alt menü ve sayfa kenarlıkları aynı şekilde siyah modda. Son olarak Excel'e bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bunda da sütunları belirten harfler ve satırları belirten sayılar da gene siyah tonda ve şeffaf yer ve menüler gene siyah görünümde. Kaydırma çubuğu ve bilgilendirme çubuğu da. Arkadaşlar zaten üç tane renk var burada. Gümüş varsayılan olarak yapılan renk, mavi Office iki bin ondan önceki tasarımlar, mesela iki bin üçte ve iki bin yedide mavi renk çok kullanılıyordu. Siyah da dark mod yani karanlık mod. Ee, arkadaşlar bunu sadece e, Office iki bin onda denedim. Öbürlerinde denemedim. iki bin yedi, iki bin on üç falan. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.